Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün sizlere şu anda yüzümde görmekte olduğunuz doğal, günlük kullanılabilecek, çok da fazla farklı malzeme kullanmadan yaptığım makyajı göstereceğim. Bunu çok fazla makyaj sevmeyen insanların bile kullanabileceğini düşünüyorum. Benim neredeyse günlük makyajım bu. Hatta belki biraz daha azı bile olabilir. Birazcık daha özendim video çektiğim için. Adımlara devam etmek tamamıyla sizin elinizde. Yani bir yerde bırakabilirsiniz. İsterseniz daha devamını yapmayabilirsiniz. Instagram'dan yakın zamanda benim bana sormak istediğiniz soruları e, yazmanızı isteyeceğim. Bu arada eğer ki beni Instagram'dan takip etmiyorsanız e, Instagram ismim Gömlekte Rujizi. Gomlekte Rujizi. Eğer ki Instagram'dan beni takip ederseniz Sorular Cevaplar adlı videomda sizin de sorunuzu yanıtlayabilirim belki. Şimdi isterseniz makyajıma geçelim. İzlemeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Herkese yeniden merhaba. Makyajıma Smashbox Photo Finish Primer'ı T bölgeme sürmek ile başlıyorum. Açıkçası bu baz beni çok da tatmin etmedi makyajımı tutmak konusunda. Bir de Light olanı deneyeceğim. Daha sonra bir klasik <laughs> olarak Bourjois Healthy Mix fondötenime geçiyorum. Aslında bu fondöteni çok seviyorum ama kalıcılığı çok az olduğu için sanırım bir daha almayı düşünmüyorum. Bu arada neden bu kadar solgun gözüktüğümü gerçekten bilmiyorum. Sanki yüzümde tüp patlamış gibi duruyorum. <laughs> Kusura bakmayın. En sevdiğim kapatıcım olan N Y X Photogenic H D kapatıcımı en iyi uygulayıcım olan parmaklarımla göz altıma pıt pıt hareketlerle yayıyorum. Adını asla bir kere de söyleyemediğim The Balm Put a Lid On It far bazını göz kapağıma yayıyorum. Kontür işlemine geçeceğim sandınız değil mi? <laughs> Elimde bulunan bir bronzer'ı, ışıltılı bronzerınız da olabilir tabii ki. Ben mat tercih ettim. Karıştırma fırçamı alıp katlanma bölgeme gölge oluşturacak şekilde uyguluyorum. Ve güzelce dağıtıyorum. Göz kapağımı daha aydınlık ve uyanık gösterebilmek için aydınlatıcımı alıyorum. İstediğiniz aydınlık renkteki bir farı da kullanabilirsiniz. Ben bu makyajda en az ürünü kullanmaya çalıştım. Bu yüzden aydınlatıcımı kullandım. Ve bunu parmaklarımla göz üstüme sürüyorum ve geçiş sağlayabilmesi için de dağıtıyorum. Aynı aydınlatıcıyı bu sefer göz pınarlarıma küçük parmağım yardımıyla uyguluyorum. Bu yine gözlerimin daha açık ve uyanık olmasını sağlayacak. Kaşlarımı doldurmaya geçiyorum. L'Oreal'in kaş kalemini kullanıyorum. Benimkisi Deep Brown rengi. Kaşlarıma çıkış yönlerinde çizikler atıyorum ki daha doğal dursun.
Ve artık ahı gitmiş, vahı kalmış olan, bitmeye yüz tutmuş Essence kaş jelimle kaşlarımı sabitliyorum. Krem rengi göz kalemimi göz içime uyguluyorum. Ben Flormar Style Matic Eyeliner'lardan S sıfır dört numaralısını kullanıyorum. Daha sonra kirpik dibime ince bir siyah kalem çekiyorum. Burada önemli olan kaleminizin yumuşak olması ki bu şekilde daha iyi dağıtılabilsin. Ben Flormar'ın Ultra Black Eyeliner'ını kullanıyorum ve kesik uçlu bir fırçayla da bunu dağıtıyorum. Siz parmaklarınızı kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Daha sonra en sevdiğim maskaralardan olan Clinique High Impact Mascara'yı uyguluyorum. Ve yüz makyajımı tamamlamaya geçiyorum. Hourglass'ın Ambient Lighting pudralarından Diffused Light rengini kullanıyorum. Bunu göz altlarımı, T bölgemi sabitlemek için kullanıyorum. Tekrar The Balm Bahama Mama isimli bronzer'ı alıyorum ve bu sefer kontürleme işlemi için kullanıyorum. Burnumu daha kısa tutmak için de birazcık burnuma dokunduruyorum. Çok çok doğal bir görüntü veren ve çok severek kullandığım Benefit Rocketeur isimli allığı gülümseyerek yanaklarımın en yüksek yerlerine uyguluyorum. Şu anda ters tuttuğum ve bunu fark etmediğim Laura Mercier ışıltılı far bazını aydınlatıcı olarak kullanacağım. Birazcık daha aydınlık ve sağlıklı gözükebilmesi için de üstüne The Balm Mary Lou aydınlatıcımı uyguluyorum. Clinique Chubby Stick'lerden Curviest Caramel isimli doğal nude bir ruj kullanıyorum. Makyajım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz biliyorsunuz ki. <laughs> Ve kanalıma abone olmayı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.